Merhabalar dostlar, arkadaşlar. 10 Haziran 2025'te geldi bu haber. Hemen bakalım dün akşam Efor Çay Sanayi ve Ticaret AŞ'nin hisse biliyorsunuz arkadaşlar bayağı bir uçtu. Yalnız dünkü performansı hiç iyi değildi, onu söyleyeyim. Dün %1 bile bir artıda kapatmadı. Çünkü endeksteki bir sürü hisse oldukça yukarıya gitmişti ama Efor Çay biraz geride kalmıştı. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Bu arada hemen bakalım arkadaşlar, Efor Çay dün ne kadar kapatmış? %0.45 artıda kapatmış. Haber 10 Haziran 2025 18.55'e seans bitince geliyor. Efor Çay Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi. Yani şova biraz geç mi kaldı acaba arkadaşlar? Hep beraber göreceğiz. Özet bilgi yeni iş ilişkisiyle karşımıza geçti. Ne diyor? Şirketimizin bağlı ortaklığı Efor Gübre Madencilik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bağlı olduğu ortaklığı Efor Global Madencilik Sanayi Ticaret AŞ tarafından yurt içine faaliyet gösteren bir firmaya Petkok satışı gerçekleştirilmiştir. Söz konusu satışın toplam tutarı 4 milyon 700 bin Amerikan dolarıdır arkadaşlar. Türk lirası da 1 doların 39 lira 17 kuruş olduğunu düşünürsek toplam 184 milyon yaklaşık olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Teslimatın Temmuz ayında tamamlanması planlanmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar grafik aslında baktığımız zaman ciddi anlamda zaten yükseliş trendinde olan bir hisseden bahsediyoruz. Bakın geçen sene mi arkadaşlar? Evet. Halka arzından beri yaklaşık olarak nereden bakarsak 8 kata yakın arkadaşlar bir artıştan söz ediyoruz. Bakın halka arzından beri ne zaman halka arz oldu? Daha bir yıl bile olmadı arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir diye. Hani dün evet düşük yapmış ama arkadaşlar artışını velhasıl baktığımız zaman trendde herhangi bir bozulma şu aşamada yok gibi. Belki de daha da ileri götürebilir. Belki de arkadaşlar düzeltme sebebi olabilir. İş belli olmaz bu tür işler. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Sağ olasınız.